Yine bu konuyla bağlantılı olarak evet haklısınız. Atatürk'e son zamanda özellikle çok büyük bir saldırı var. Geçtiğimiz hafta Şehitkamil Meclisi'nde, meclis toplantısında daha doğrusu Cumhuriyet Halk Partisi ile Umut Yılmaz arasında bir tartışma yaşanmıştı.
Hı hı.
Ve Umut Yılmaz CHP için atalarımızın partisi, ben laf söylemem, kimseye de söyletmem demişti. Bunun üzerine Mehmet Haz söz isteyerek benim atamın partisi değil, benim atamın partisi AK Parti'dir dedi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hı hı. Şimdi siyasetçilerin konuştukları şeye çok dikkat etmesi lazım. Toplumu gerecek, yanlış anlaşılmaya müsait şeylere dikkat etmeleri gerekiyor. Nasıl bir mühendis yaptığı binadan, ürettiği üründen onun çok iyi olması için gereken özeni gösteriyorsa, siyasetçinin de konuştuğu şeye dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü konuşulan şey toplumda ciddi bir gerginlik ve gerilim yaşatabiliyor. Sayın Mehmet Haz'ın söylemi de bu. Yani bugün şimdi kendisiyle konuşacak olsak, sorsak büyük ihtimalle söyleyeceği ben bugünkü CHP'den bahsediyorum, Atatürk'ün kurduğu CHP'den bahsetmiyorum diye kendisini savunacak. Ama sonuçta toplumdaki bir algı ve gerçek şudur ki CHP Atatürk'ün kurduğu partidir. Atalarımızın kurduğu parti sözünü söylüyorsa Umut Yılmaz, atalarımız denildiği anda CHP ile ilgili de konuşuluyorsa özellikle ilk akla gelecek kişi Atatürk'tür. Sayın Haz, CHP benim atalarımın kurduğu parti değil diyerek ister yanlışlıkla ister aslında burada bir dil cambazlığı yaptığını söylesin. Sonuçta toplumdaki algı direkt Atatürk'le ilişkilendirmiştir bu sözü. Ve nitekim haberi yaptığımız günden bu yana ciddi anlamda bu habere yorumlar geliyor ve büyük bir kısmı öfke dolu. Siyasetçilerin toplumu germeye, toplumda gerginlik yaratacak söylemler yapmaya hakkı yok. Evet, meclis toplantılarında, salonda siyaset yapıyorsunuz. AK Partili bir meclis üyesisiniz. Kendi grubunuza, kendi taraftar grubunuza mesaj vermek istiyorsunuz. Ama lütfen bunu yaparken başkalarının hassasiyetlerine de dikkat edin. Kendi hassasiyetlerinize dikkat edilmesini, buna duyarlı davranılmasını isterken aynı şeyi siz yapıyorsunuz. Ben Mehmet Haz'ın bu konuda kamuoyuna bir özür borçlu olduğunu düşünüyorum.
Zannetmiyorum ki o da bu sözü Atatürk'e yönelik olarak söylemiş olsun ama algı tamamen o noktaya yöneldi. Eğer öyleyse bunun sorumlusu olan Mehmet Haz da toplumdan bir özür borçlu.
Yani özür dilemesi bence bir şey değiştirmeyecek ama <laughs> o söylediğinde açıkçası ben bile gerilmiştim onu o şekilde söylemesinde.
Hı. Ama yine de bir özür bazı şeyleri değiştirebilir.
Ya tabii canım, kendisi herkesten özür istediği için biz de bekleriz yani.
Evet.